Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda kuluçka makinesi için otomatik viyol yapımını sizlere göstermeye çalışacağım. Evet, elimde e, bir adet tavuk çevirme motoru var. Bunu kuluçka çevirme motoru olarak da arayabilirsiniz internette. İnternetten aldım. Gayet ucuz. E, şu anda iki bin on dokuz yılındayız. E, fiyatı yirmi dört yirmi beş lira civarında. Bu şekilde bir motor iki yüz yirmi volt elektrikle çalışıyor. E, şimdi buna bir kablo bağlayacağız ve e, fişimizi bağlayacağız. Bağladıktan sonra e, viyol yapımını da sizlere anlatmaya çalışacağım. Bunu e, nasıl monte edeceğimizi, önüne nasıl bir aparat yapacağımızı hepsini sizlere göstermeye çalışacağım. Evet, e, iki yüz yirmi volt elektrikle çalışıyor demiştim. Şurada iki tane soket yeri var arkadaşlar. Buraya e, soket bağlayacağız. Bu şekilde Bu şekilde soketlerimiz var. E, kablolarımızı, kablonun ucunu bu soketlere bağlayacağız. Daha sonra bunları buraya monte edeceğiz. Bu şekilde. Soketleri kablomuza bağlıyoruz. Daha sonra makinemize takıyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Şimdi e, burayı bantlamamız gerekiyor. Çünkü çıplak elin değmemesi gerekiyor. iki yüz yirmi volt bir elektrik gittiği için burayı mutlaka bağlamamız gerekiyor. Çevirme motorumuza fişimizi bağladık. Şimdi çalışıp çalışmadığını kontrol edelim. Evet, çalışıyor. Makinemiz çok rahat bir şekilde çalışıyor. Böyle sabit tuttuğumda zaten anlaşılıyor. Kendiliğinden döndürüyor motoru. Evet, on sekiz kiloya e, gücü yetiyor bu motorun arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde çalışıyor. Sıkıntısız çalışıyor gördüğünüz gibi.
Evet, e, şimdi kuluçka makinamızın e, iskeletini hazırlayalım. E, ben tahta kullanacağım, ağaç kullanacağım. Siz metalden yapabilirseniz, kaynakla yaparsanız daha iyi olacaktır. Daha sağlıklı olur. Fakat ben elimdeki artık malzemeleri kullanacağım. Burada alüminyum borular var. Bunları da yine kullanacağım. Neye kullanacağımı siz de göreceksiniz birazdan. dört tane otuz bir santimlik bir çıta olacak. E, yalnız e, çok şey oldu, kalın olmadı, çok ince oldu. E, vida burayı çatlatabilir. O yüzden birazcık daha kalın yapabilirsiniz. Ben bir santimetre yaptım. bir buçuk santim yaparsanız daha ideal olacaktır kalınlığını. altmış bir santimlik dört tane olacak yine. Bu iç çerçeve olacak arkadaşlar. Bunlar iç çerçeveler. Yani şu şekilde. İki katlı yapacağım ben. Bu şekilde altmış bir santime otuz bir santim bunlar iç çerçevelerimiz olacak. Şimdi iç çerçeveyi yapmadan önce ben şu boruların geçebileceği kadar ortadan bir delik açacağım buraya. Bakın. Ortadan şu boruların geçebileceği kadar bir delik açacağım. O yüzden orta noktasını hesaplayacağım ve şuralara delikler açacağım. Evet, böyle bu borunun geçebileceği büyüklükte bir delik açıyoruz arkadaşlar. Ve içinde rahat oynaması gerekiyor. Tabii siz e, elinizde ince mil varsa ince mil de kullanabilirsiniz. Evet, bu yaptığımız e, iç çerçeveler arkadaşlar. İki tane bu şekilde iç çerçeve yapacağız. Evet, şu boruyu da böyle içinden geçireceğiz zaten. Evet. Şimdi bu şekilde çevrilmesi lazım. Bu şekilde iki tane hazırlıyoruz. İki tane de bu şekilde e, büyük çerçeve yaptık. Şimdi mantık şu olacak. Şu küçük çerçeve büyük çerçevenin içinde duracak ve içinde dönecek. E, dış çerçeveyi de yaptık. Bu şekilde ayaklar taktık. Dış çerçevenin ölçüleri yetmişe kırk. İç çerçevenin ise altmış bire otuz bir. Evet, iç çerçeve altmış bire otuz bir, dış çerçeve yetmişe kırk oluyor. İç çerçeveleri de dış çerçevelere bu şekilde yerleştirdik arkadaşlar. Bakın şöyle yerleştirebiliyoruz. Buralardan ben e, yapıştıracağım ki çıkmasın. Bu şekilde sallanacak. Dönecek.
Yalnız aşağıyı çok yüksek bırakmışım. Ee, ben kırk santim ölçmüştüm bunun boyunu. Ee, alt kısım çok yüksek olmuş. Bunu biraz daha on, on santim falan, on iki santim bıraksanız da olur. Çevirme motorunu bağlayacağız. Çevirme motoru için bir düzenek yapmamız gerekiyor. Şimdi düzeneği hazırlayalım. Çevirme motorumuzun ucuna bu şekilde bir tahta monte ettim ben. Bunu vidaladım arkadaşlar. Ee, İran yapıştırıcısıyla da yapıştırdım. Ee, ayrıyeten içerisine şu uç kısmının içi boş zaten. Ee, bunun içerisine ayrıyeten Japon yapıştırıcısı döktüm. Ee, ve bir vidayla vidaladım. Vidaladıktan sonra e, etrafını İran yapıştırıcısıyla yapıştırdım. Şimdi bu e, motoru kuluçka makinamızın şu kısmına monte edeceğiz. Eski kapı ve pencereler için kullanılan şu malzemeleri ben kuluçka makinemde kullanıyorum. Bir tane de burada var. Buraya bağladım bir vidayla. Ee, alt çıtaya, yani alt kasaya iki tane tahta monte ediyoruz. Çıta monte ediyoruz. Evet, bakın şunu da göstereyim. Şimdi e, çevirme motorunun ön tarafına monte ettiğimiz, yapıştırdığımız e, şu tahtanın üzerine iki tane delik açtım. En uç noktaya açtım. E, bu on santim çapında. En uç noktasına e, bir delik açtım. Bir tane buraya açtım. Denedim. Olmadı tam anlamıyla. E, yani kırk beş derece çevirmedi. Bir tane de en uç noktaya taktım arkadaşlar. Bu şekilde bir vida taktım yine. Bu şekilde birbirine bağlıyoruz. İkisini birbirine bağlıyoruz. Motorumuzu çalıştıralım. Evet, alt tarafın açısına dikkat ederseniz arkadaşlar yeterli. kırk beş derecelik bir açı oluşuyor.
Evet, şimdi e, alt ve üstü birbirine bağlayacağım arkadaşlar. Yani alt dönerken üstteki e, rafımız da dönecek. Üstteki çerçevemiz de dönecek. Alt, alt ve üst çerçeveyi bağlamak için e, böyle alüminyum plaklar var. Bunlardan kullandım ben arkadaşlar. E, bunları vidayla tutturdum. Çok basit. Evet, bu tarafına bakalım şimdi. Bakın motorumuzu bu şekilde bağladık. Viyolümüzü şimdi çalıştıralım ee, ve mekanizmayı yakından inceleyelim. Evet, burada e, bir kol motorun üzerinde bulunan tahtaya bağladım ben. Şuna. Diğer kolu, kolu ise alttaki viyole bağladım. Normalde e, viyolün, viyolün şu demiri tam tur dönüyor. Fakat bu kol sayesinde e, sağa sola dönüyormuş gibi oluyor. Normal hazır yumurta viyolleri var. Bunların altlarını deleceğim ben. Altlarını deleceğim. Bu şekilde e, yerleştireceğim. otuz altmış. Üst kat altmış tane yumurta alıyor. <clears throat> Alt kata da aynı şekilde yerleştireceğim viyolleri. E, toplamda yüz yirmi yumurtalık bir otomatik viyol yaptık.
Evet, videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Merak ettiğiniz kısımlar varsa yorum kısmına yazarsanız en kısa sürede cevaplamaya çalışacağım. Ee, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.